Selamun Aleyküm aziz kardeşlerim. Videomuza başlamadan önce bugünkü dersimizin konusunu 1. Cüz Bakara Suresi 3. sayfayı okuyacağız inşallah. Kur'an-ı Kerim'imize başlamadan önce videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım Allah rızası için. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla niyet ettik ya Rabbim senin rızan için Kur'an-ı Kerim okumaya. Allah'ım hak ile inzal buyurduğun, gönderdiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine Peygamberimize nazil olan Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Mübin hatırı için senden yardım istiyoruz. Allah'ım Kur'an'a karşı rağbetimizi, istek ve arzumuzu, sevgi ve aşkımızı artır ya Rabbim. Onun nuru ile gözlerimize aydınlık kıl, onun feyzi bereketiyle gönüllerimize şifalar ver ya Rabbim. Allah'ım Kur'an'ın ile dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, yüzümüze ilahi nurunla nurlandır, vücudumuzu Kur'an'la güçlendir. Allah'ım Kur'an'dan maddi manevi feyz bereket alan kulların içerisine bizleri de dahil et ya Rabbim. Bizi Kur'an okumakla rızıklandır. Gece ve gündüz Kur'an okumamızı nasip et bizlere. Kıyamet günü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun Allah ashabı ile beraber bizleri birleştir ya Rabbim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar münafıkların durumunu karanlık gecede bir ateş yakan kimse misalidir. O ateş yanıp da etrafını aydınlatmaya başladığı anda Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içerisine bıraktırır. Artık hiçbir şeyi göremezler. Ayette burada münafıkların ilk anda İslam'ın nurundan aydınlanıp Müslüman olmalarını karanlık gecede yanan meşaleye ve ondan faydalananlara sonra hemen küfre dönmelerini de o meşalenin sönüvermesine ve oradakilerin karanlıkta kalmalarına benzetiyor. Onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple onlar geri dönemezler. Yahut onların durumu gökten sağanak halinde boşanan, içinde yoğun karanlıklar, gürültü ve şimşekler bulunan yağmura tutulmuş kimselerin durumu gibidir. O münafıklar yıldırımlardan gelecek ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Halbuki Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır.
O esnada şimşek sanki gözlerini çıkaracakmış gibi çakar, onlar için etrafı aydınlatıcı orada birazcık yürürler. Karanlıklar üzerlerine çökünce de oldukları yerde kalırlar. Allah dileseydi elbette onların kulaklarını sağır, gözlerini kör ederdi. Allah şüphesiz her şeye kadirdir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki böylece korunmuş, Allah'ın azabından kendinizi kurtarmış olursunuz. O Rab ki yeri sizin için bir döşek, göğü de kubbemsi bir tavan yaptı. Gökten su indirerek onunla size besin olsun diye yerden çeşitli ürünler çıkardı. Artık bunu bile bile Allah'a şirk koşmayın. Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, haydi onun benzeri bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru iseniz Allah'tan gayrı şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın. Bunu yapamazsanız ki elbette yapamayacaksınız, yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden sakının. Çünkü o ateş kafirler için hazırlanmıştır. Sadakallahu lazım. Allah doğruyu söyler. Amin.